Wow!
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tarçınlı misket kurabiye yapacağım. Çok basit, çok kolay. Hemen başlayayım. Bir, bir su bardağı sıvı yağımız var. Bir tane yumurta, iki yemek kaşığı şeker, üç yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, iki su bardağı da unumuz var. Güzelce karıştırıp hamur yapalım. Hamurumuzu güzelce yoğurduk, topladık arkadaşlar. Bundan şöyle alıp yuvarlayarak tepsimize yerleştirelim. Azıcık malzemeyle bir sürü çıktı. Şimdi bunu yüz seksen derecelik fırına göndereceğim. Evet arkadaşlar, kurabiyemiz yüz seksen derecede yirmi dakikada pişti. Şimdi şöyle beş tatlı kaşığı pudra şekerine bir tatlı kaşığı tarçın döktüm. Karıştırayım şöyle. Bunu da üzerine eriyeceğim. Evet, çok güzel oldu kurabiyelerimiz arkadaşlar. Yapın, tavsiye ederim. İnşallah dener beğenirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.